Yo yo yo, herkese selamlar dostlarım, ben Yağız, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta CSGO tarihinde hiç görmediğimiz olaylara rastladık. Simple'a, evet Simple, Natus Vincere oyuncusu olan Simple'a maçta DDoS saldırısı yapıldı. Daha sonra CSGO resmi Twitter hesabının bannerını değiştirdi ve bizlere gizli küçük bir mesaj verdi. Zywoo Gold sticker'ı inanılmaz patladı gitti. Krakow 2017 stickerları günümüzün Katowice 2014 stickerları mı olacak? Hepsine teker teker değineceğiz. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, geçtiğimiz hafta bildiğiniz üzere ESL Pro League 16. sezonu maçları vardı ve çeyrek final eleme maçlarında abi Simple'a bir DDoS saldırısı düzenlendi. Ve tabii ki haliyle bu olay turnuvanın 2 saat uzamasına sebep oldu. Karşılaşmanın başlangıcında, yani pistol roundlarında tüm Navi takımı Simple'ın bilgisayarının 4 bilgisayar gücünde performans gösterdiğini fark etmiş ve daha sonrasında ise ESL'in genel başkanlığı yaptığı açıklamaya göre, yani evet bu saldırı genel olarak karşılaşmadaki tüm oyuncuları etkiliyor fakat özellikle bu saldırının Simple'ın bilgisayarına yapıldığı yönünde açıklamada bulundu ve saldırıyı da şu şekilde yapmışlar. Mass Friend Request, yani çoklu arkadaşlık isteği yollamışlar abi Steam'den. Bu da oyunun laglanmasına, yani ping girmesine sebep olmuş ve hatta turnuvanın bitiminde oyuna küçük bir güncelleme gelmişti. Biz de dedik hadi operasyon geldi falan filan ama hayır, Valve bu sorunu fixlemek için küçük bir güncelleme yapmış. Yani güncellemenin bunu fixlemek yönünde olduğu söyleniyor. Hatta Twitter'da Aquarius isimli şahıs da bununla ilgili bir araştırma yapmış. Ha, şahıs dediğime de bakmayın, adamın kendisi full stack developer ve yaptığı raporlamalardan dolayı CSGO kendisine bir hediye bile gönderdi geçtiğimiz günlerde. Ve sonucunda evet gerçekten bu güncellemenin bunu fixleme yönünde olduğunu doğruladı. Ve hatta bu güncellemeyle ilgili source kodunda Road to Rio 2022 isimli bir yazı var. Yani hakikaten Rio 2022 güncellemesi de yakında geliyor. Ha, source kodları demişken de şunu araya sıkıştırmak istiyorum. Önemli bir konu. Hani CSGO'nun 730 isimli bir branch'i, yani ID portu vardı ya, işte Valve artık onu kaldırmış. Yani Source 2 ile ilgili gelişmeleri, güncellemeleri böyle source kodlarından artık spy, yani casusluk yapamayacağız. Yani sonuç olarak bir şey demek hakikaten çok zor. Ya Source 2 iptal edildi, ya şu an hazır, ya da hala geliştirilme aşamasında. 3 ihtimal var. Bu 3 ihtimalden biri hangisidir? Yani bilemeyiz. İleride göreceğiz. Ha bir de bu ESL turnuvasındaki yapılan saldırı Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimden dolayı, yani Rusya'nın Ukrayna'dan nefret etmesinden dolayı kaynaklandığında ilgili söylentiler var. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemeyiz. Fazla da uzatmaya gerek yok. Zaten biz her gün lag yaşayarak oynuyoruz. Neyse ama majör turnuva tabii, öyle de dememek lazım. Evet, şimdi yavaş yavaş esas konulara doğru geliyoruz. CSGO resmi Twitter hesabının geçtiğimiz hafta banner'ını değiştirdi ve bizlere gizli küçük bir mesaj verdi resmin altında. Yani evet, aslında resim baktığınızda normal görünüyor. Counter Strike nokta isimli bir yazı, fakat bunun exposure'ını falan filan değiştirdiğinizde altında gizli bir şekilde "It's a banner, nothing more, promise." Yani bu sadece bir banner, Başka bir şey değil, söz veriyoruz diye bir mesaj. Evet, güzel bir detay fakat ben pek de hype'lanılacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Valve böyle küçük şakalar yapmayı seviyor. Hele kendisini bu kadar yazılım alanında stoklayan kişiler olduktan sonra yani ben olsam ben bile yapardım. Evet, şimdi geçtiğimiz hafta ESL Pro Lig'in 16. sezonunun maçları vardı ve Liquid ile Vitality bildiğiniz üzere final oynadı. Vitality kazandı. Şu anda ekranda Zywoo Gold Antwerp 2022 sticker'ının grafiğini görüyorsunuz. Bu turnuvadaki finaldeki maçtan önceki grafiği ve Vitality takımı G2'yu yendikten ve finalist olduktan sonraki grafiğine bakın abi. Zywoo sticker'ının bam uçtu gitti yani, inanılmaz. Şu anki hali de tabii ki birazcık düştü ama hala yüksek bir şekilde seyrediyor. Yani hepimiz anlamışızdır ki turnuva öncesi final oynayacak takımların oyuncularının stickerları bu şekilde artıyor, uçuyor, gidiyor. Yekindar da aynı şekilde böyle uçmuştu bu arada, Liquid oyuncusu. Yani bunu da söylemek istedim ki yani turnuva finallerinde kaçırmamak lazım. Bu fırsatları yakalamak lazım. Ya hepsinden ziyade hakikaten efsane bir maçtı bu arada final maçı. Onu da söylemek lazım. Ve diğer bir konumuz ise Krakow 2017 stickerları. Yani şu stickerlara baktığımızda hem grafiksel hem de görüntü olarak inanılmaz bir potansiyele sahip. Yani abi demek istediğim şu sticker'a bakın. CS tarihinde buna benzer bir sticker yok. Hem saf altın hem hayvan gibi yani huge, hem de grafiği yani inanılmaz, her sene artıyor. Yani bana soracak olursanız en iyi stickerlar hangisi diye Katowice 2014'ten sonra bence Krakow 2017 stickerları diyebilirim net bir şekilde. Daha sonra Katowice 2015 ve Cologne 2014 geliyor. Böyle sıralayabilirim. Ha bir de DreamHack 2014, onu unuttuk, o da var. Ve bu stickerlar da bence geleceğin Katowice 2014'ü olacak. Şimdi soranlar olacaktır ne zaman alalım ve hangisini alalım diye. Ben operasyon öncesi ve turnuva önceleri indirimdeyken almanızı tavsiye ederim ve hangisini alalım diye de soracak olursanız şu anda en ucuzu olan Gopi isimli oyuncunun imza stickerını almanızı tavsiye ederim ve şu grafiğe bakar mısınız abi, yani inanılmaz. Ve önümüzde Rio Major var ve tabii ki bu Major içinde yapılan konsept stickerlar var. Bazı stickerlar falan filan. Stickerları göreceğiz tabii, çıktığında göreceğiz. Ama ne alalım diye de illa bir şey alacaksınız. Yani bu Gopi stickerlarını öneririm veya bunun gibilerini işte yani Krakow 2017'ye yönelmenizi öneririm. Sizin de varsa tavsiyeleriniz tabii ki yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve elimizde bazı Rio Major'u için stickerlar var. Bu stickerları da hemen inceleyecek olursak tabii bunların hepsi birer konsept tasarım. Yani şuna bakacak olursak abi bence berbat bir sticker. Yani umarım bunlar gelmez. Yani arka tarafı parçalı bir görüntüye sahip. Oyuna getirirlerse eğer silaha yapıştırıldığında bence berbat bir görüntüye sahip olacaktır. Ve diğer bir konsept stickerlar var abi. Hemen onları da şöyle inceleyecek olursak arka plan bildiğin ESL'in logosundan çalmış. Daha sonra parçalı bir görüntü, ne bileyim bir Photoshop falan eklemiş. Logoyu yapıştırmış geçmiş. Umarım bunları oyuna getirmezler. Yani silahta Rezalet bir görünüme sahip olur. Bunu söylüyorum bak. Getirmeyin abi. İnşallah yani umarım bunlar oyuna gelmez. Yani şunlara bak abi. Bu da başka bir konsept sticker. Yani şuna baktığımızda çok basit görünüyor. Yani oyunda geldiğinde direkt böyle düz bir PNG resim mi göreceğiz? Hani demek istediğim şu. Şimdi bakın, demek istediğim şu Fnatic Katowice 2015 sticker'ına bakalım mesela. Arka planında böyle zımparalanmış. Dikkatlice bakın, zımparalanmış. Hani böyle hafif sıyrıklı bir efekt var. Ve bu sticker olduğunu hakikaten ben sticker'ım diyor. Ama şu diğerlerine bakacak olursak direkt düz bir PNG resmi abi. Yani bilmiyorum, ön yargılı mı yaklaşıyorum? Daha sonradan eklerler mi? Bilemiyorum ama yani umarım oyuna getirmezler. Yani çok kolay tasarım geldi bana açıkçası. Yani CS tarihinde o kadar ikonik sticker varken bunlar yani yanında çöp kalır. Neyse, yani sonuç olarak konsept tasarım, pek de ön yargılı yaklaşmaya gerek yok. Sizin yorumlarınız, düşünceleriniz neler? Bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Hakikaten mikrofon için de kusura bakmayın. Arada üflüyorum. Sesler falan geliyor. Harbiden rahatsız edici bir ses. Yakın bir zamanda değiştireceğim. Rahatsız olduysanız da bunun için kusura bakmayın. Ve sonuç olarak evet, önümüzde koca Rio turnuvası var. Sonbahar indirimleri var. Sonra Cadılar Bayramı indirimleri var. Bunlarla da ilgili gelişmeler oldukça tabii ki sizlere haber vereceğim. Ve bundan sonra daha sık sık video atacağım. Hakikaten böyle de yapmak gerekiyor. Ve haberlerden ve gelişmelerden haberdar olmak için tabii ki abone olmayı unutmayın. Zaten her zaman dediğim gibi abone olarak hiçbir şey kaybetmezsiniz. Sadece bana destek ve kendinize yarar sağlamış olursunuz. Ve Discord adresine de katılmayı unutmayın. Her şeyi orada saniye saniyesine konuşuyoruz. Ve diyeceklerim bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve de en önemlisi kendinize çok iyi bakın. Peace.